Bir kere tarihimizi doğru dürüst bilmiyoruz. Cumhuriyet tarihini, kurtuluşu biliyoruz. Ama Osmanlı'nın son dönemlerini bir daha incelememiz lazım. Bu Büyük Orta Doğu Projesi denilen Amerika'da hala haritalar, ortalıkta ellerde dolaşan haritalar. Türkiye'yi parçalayan, evet. Türkiye'yi Türkmenistan, Kürdistan, Türkistan falan diye ayırmak gibi hayallerin peşinde olan bir develi muazzamanın yaptıklarından kendimizi nasıl kurtarırız? Hepimiz çok dikkatli olmalıyız. İktidar da, muhalefet de el birliği yapmak zorundayız. Yani ne yapacağız edeceğiz, bunun başka çaresi yok. Yani bir milli görüş etrafında birleşeceğiz. Bu milli görüş tartıştığımız milliyetçilik, milli görüş. Yani Alparslan Türkeş'in veyahut Erbakan'ın veyahut işte diğer Bahçeli'nin falan milli görüşü değil. Ulusçu bir görüşle yaklaşacağız. Nasıl sağlam durabiliriz? Orta Doğu'nun en güçlü ülkesi olabiliriz. Ondan da çekiniyorlar. Bakın bunu söyleyeyim ben. Sadece bunu her yapılan, her gün karşılaştığımız siyasi durumda ben hemen arkasında bakıyorum, diyorum ki burada yine Ne var?
Ne var?
Bunun arkasında Düveli Muazzama'nın Türkiye üzerinde oynadığı oyunlar var. Bakın Rusya ne halde? Gördünüz değil mi? Neredeyse işgal edeceklerdi Moskova'yı.
Evet.
Evet. Evet, Ukrayna'yı görüyoruz. Arap ülkelerinden hiçbirisine güvenmemiz mümkün değil. Suriye'nin durumu belli. Bizim durumumuz belli. Fas, Tunus, Cezayir, bunlar hep Türk dostuydular değil mi? Bugün hiçbirisi dostumuz değil. Suriye vesaire Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nun vilayetleri idi. Gelin bunlara bir eğilelim yeniden, olayları bu gözle görelim. Batı ne yapıyor Türkiye için? Gelişmiş ülkeler ne yapıyor? Teknolojide ilerleyip gidenler karşısında bizim muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkaracaksınız diye Türk gençlerine Atatürk'ün sözlerini tekrar hatırlatalım. Bakın Eskişehir'de Vilayet Meydanı'nın önünde benim gençlik yıllarımda öğrenci cemiyeti başkanı olduğum dönemlerde 60 sonrası yapılmıştır Atatürk anıtı. Kitabe vardır. Durmadan çelenk koyarız. Önünde her bayramda her vesileyle Atatürk'ün Eskişehir'i ziyaret tarihi dahil. Ben saygı duruşunda yalnızca sütunlardan bir tanesinde yazılı olan gençliğe hitabesini okurum. Neredeyse ezbere. Onu Türkçeleştirip onu tekrar tekrar ne demek olduğunu gençlerimize anlatmak zorundayız diye düşünüyorum. Halkımıza anlatmak zorundayız. Köylümüze, kentlimize, esnafımıza, tüccarımıza, sanayicimize hepsi ayrı dertte. Hepsi kısa dönemde sanayileşmenin karşısında değiliz hiçbirimiz ama ben sanayi odalarım bile tarım alanlarında yeni sanayiler kurma peşinde olduklarını, bizim Eskişehir'in etrafını turistik şehir haline gelen Eskişehir'in etrafında çepeçevre ilçelerinde sanayi kuruluşu gayretinde olan sanayi odalarımız var.
Halbuki benim zamanımda rahmetli Mümtaz Zeytinoğlu vardı, hatırlar mısınız bilmem. Eskişehir Sanayi Odası'nın kuruluşu. Efendim Maliye Bakanımız vardı. Onların akrabası. Eskişehir Sanayi Odası bildiri yayınlamıştı. İthal ikamesi ile sanayileşme başlamalı diye. İthal ikamesi dediğimiz dışarıdan ithal ettiğimiz şeyleri ve pahalıya mal olan çok döviz ödediğimiz şeyleri önce kendimiz içeride yapmaya başlayarak sanayileşmeye gidelim diye görüşleri vardı, politikaları vardı. Hangi yıllar bu yıllar? Bu yıllar 1970'li, 1970'lerin sonu 80'li yıllardı. Yani dönüp azıcık tarihi kurcalayalım arkadaşlar. Benim hepinizden ricam bu. Ve gençlere anlatalım. Bizim için bize yapılan, Türk halkına, Türk milletine yapılan her uluslararası oyunun altında, arkasında ne göreceğiz onu araştıralım bakalım diye düşünüyorum.